Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda gördüğünüz gibi Zhiyun Crane Gimbal üzerinde Canon 5D Mark IV ve Canon 24-105mm lens ikilisini kullanıyor olacağız. Bu iki ürünün ağırlığı arkadaşlar, Canon 5D Mark IV makine yaklaşık 800 gram ve 24-105mm lens de yine yaklaşık 800 gram ve yani toplamda da 1600 gramlık bir ağırlığı Crane Gimbal ile taşıyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, Crane Gimbal'a böyle ağır bir makine ve lens kombinasyonu kullanacağımızı bilmemiz lazım ki motorları da ona göre çalışsın. Bunun için önce cep telefonumuzun Bluetooth özelliğini aktif ediyoruz ve sonra da Crane uygulamasını açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda Bluetooth açık ve Crane'i gördü cep telefonumuzun uygulaması. Bağlanıyor ve şu anda gördüğünüz gibi bağlandı. Şimdi buradan Settings'lere geliyoruz ve Settings'lerde de en altında elektrik motoru var gördüğünüz gibi. Bunun intensity'sini strong yapmamız lazım. 3 tane değişik ayarı var gördüğünüz gibi. Weak, middle ve strong. Ağır bir makine kullanacağımız zaman strong yapmamız gerekiyor. Şimdi burada strong olarak ayarlanmış durumda ve artık bundan sonra rahatlıkla Canon 5D Mark IV ve 24-105mm lens ikilisini kullanabiliriz.
Ya ters çıktı ama.
Evet arkadaşlar, Zhiyun Crane'in Canon 5D, Canon 5D Mark IV ile kullanımını görüyoruz şu anda. Canon 5D Mark IV ve 24-105 lens ile birlikte.
Nuri abi. Evet sevgili dostlar.
Evet arkadaşlar, Zhiyun Crane'in Canon 5D, Canon 5D Mark IV ile kullanımını görüyoruz şu anda.
Şu an Adana Color'dayız.
Canon 5D Mark IV ve 24-105 lens ile birlikte.
Bülent Bapir'le beraber fotoğraflarımız.
Beliyor buraya mı?
Ve Nuri abi. Mükemmel bir şey ya.
Nasıl Bülent, beğendin mi?
Vallahi güzel.
Bülent arkadaşımız aynı zamanda klip çekiyor sürekli. Şimdi Bülent beğendiyse.
Gayet güzel.
Mükemmel. Ya da şuradan var. Sıkıntı yok abi.
Aynen.
Crane'in aynı zamanda şu anda strong moduna getirdik. Yani ağır bir makine kullandığımızı oranından ayarlamamız gerekti ve ayarladık. Crane'in aynı zamanda şu anda strong moduna götürdük. Yani ağır bir makine kullandığımızı oranından ayarlamamız gerekti ve ayarladık.
Klipte görüşmek üzere. Saygılar, selamlar. Hadi bakalım.
Abi.
Yoruldu. Bayağı değil mi abi?
Aynen abi, bayağı yani baksana ya.
Şu an Adana Color'dayız.
Şu an mod değişmiş olabilir.
Bir şey olmaz, değişsin. Ben anlamam. Evet, ben değil.
Şu anda
Evet.
Evet, nasıl ilk intiba?
Vallahi çok güzel.
Aynen boş.
Perfect.
Adana'nın en iyi fotoğrafçılarından Adana Color'dayız şu anda. Ve Zhiyun Crane denemesini yapıyoruz. Şu an Adana Color'dayız. Adana Color'ın çalışanlarından deneme yapıyoruz.
Şu anda
Evet, nasıl ilk intiba?
Vallahi çok güzel.
Aynen boş.
Perfect.
Adana'nın en iyi fotoğrafçılarından Adana Color'dayız şu anda. Ve Zhiyun Crane denemesini yapıyoruz.